Herkese selamlar. Ee, bugün çok manyak bir video ile beraberiz sizle. Beraberiz diyorum çünkü yanımda e, arkadaşım var, ev arkadaşım var, Batu. Kanka bir ses ver hemen.
Merhaba YouTube.
Ee, kanka şimdi ben burayı, ekmek teknemi size anlatacağım. Ee, sen de benim yanımda bu, bu videoda benimle beraber beni dinleyeceksin. Videonun sonuna doğru da aklında olan sorular varsa, takılan sorular varsa hem sen sor hem de izleyicilerimizin de e, aynı sorular kafalarına takılırsa cevap vermiş olurum ben de. Şimdi beyler böyle bir map ki düşünün, size saatte beş won altı won'a kadar para bırakabiliyor. Oyunun bence e, son noktası e, budur diyebilirim. Bir cehennem kulesi muhabbeti var ama oraya sonradan gireceğim. E, orası harici bence bu oyunun e, maksimum para kazandıran yeri burasıdır. E, onun için videoyu sonuna kadar bence izleyin. Aralardaki detayları kaçırmayın derim. E, bugün şu şartlarda Melee ve Hydra yapan kardeşlerimiz, e, onlar saatte maksimum üç won dört won civarında bir para kazanıyorlar diye biliyorum. Onun için yani daha üstü yok. E, biz şimdi videoya geçelim. E, size de iyi seyirler diliyorum.
Çok iyi, let's go.
Şimdi e, öncelikle map'te iki tane boss alanı var beyler. Boss alanları nedir? Ne boss'u var burada? Şu gördüğünüz Natananlar. Bu ikinci map'teki e, at-, kırmızı yani ateş Natananlarıyla aynı. Aynı dediğim yani görünüş olarak, isim olarak aynı ama aynı Argos'lardaki gibi bunlar da karanlık elementine sahip. E, bunlardan ne kasıyorsunuz? Yani ne yapılabiliyor buradan? Bu eldivene a-, artı bastığımız zaman bizden istediği deri sertleştirici ürünü. E, şu an petim yanımdaydı. Bir dakika onu hemen göndereyim. Bu deri sertleştirici ürününü kasıyor insanlar burada. Burada çok sağlam çarlı olan arkadaşlar o tava bırakıyor bu bölgelerde. Sabaha kadar Vayne'le beraber deri sertleştirici kasıp, e, eldivenin artısını basıyorlar. Ondan sonra da zaten Cehennem Kulesi'nde statlarını sağlamış oluyorlar. Buranın amacı bu. E, hemen ben şöyle bir göstereyim size. Şu Natananları çekeyim üstüme. Burada mesela iki tane şu an Natanan var. Burada çok seri doğuyor, e, slotlar. Yani Natananlar çok seri doğuyor daha doğrusu. E, seri seri kesebiliyorsunuz bunları. Sınırsız bir şekilde Natanan var. İsterseniz bulamazsanız, e, C H değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi mesela ben şimdi iki tanesini kestim. E, bana atmadı ama burada sınırsız keseceğiniz için elinde sonunda elde edeceksiniz bunu kaç tane istiyorsanız. E, o şekilde şimdi bunun bir tane daha yeri var. E, ben sizi oraya götüreyim serice. E, o da şuralarda bir yerlerde olması lazım. Ben burayı hızlandırırım. Yolunda görmüş olursunuz bir yandan siz. Hemen götürüyorum sizi oraya. Beyler yolun ortasında bu arada buranın boss'unu da buldum. Çok tatlı oldu. Bunu arayıp bulamıyordum ben. E, hem videoda nasıl bulacağım falan diye düşünüyordum. Yol üstünde bulduk, çok tatlı oldu. Bunu da hemen yol üstü bir keseyim.
E, bunun elementi de rüzgar. E, rüzgar elementine sahip bir boss. Üçüncü haritada bunun e, boss'undan var yine ama ona toprak işliyor. O bir tık daha sert bir boss. E, bunu daha rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Bunu da elde edeceğiniz şeyler ikinci haritadaki, birinci haritadaki bosslarla aynı şeyleri elde ediyorsunuz. Farklı olarak sadece güneş jediti atıyor bize. Tabi attı mı şu anda bilmiyorum ama şu anda atmamış. Bu arada yere düşen sağlam ip miktarını görüyorsunuz. Bu sadece şu anda sağdan soldan kestiğim ufak tefek slotlardan düşen, artık siz pelerin attığımda ne kadar çok kazanacağımı düşünün, hesaplayın. Ee, yani şaka yapmıyorum. altı won beş won miktarında. Ben hemen şimdi bunu da kestik. Diğer Natanan boss bölgesine geçeyim, geleyim. İkinci boss bölgesine de geldik sayılır. İkinci boss bölgesi de burası. Gördüğünüz gibi burada da hemen bir tane Natanan'ı bulduk. Ben şöyle şamanımı kendime e, çekeyim. Skill'lerimi basayım. Artımızı da alalım. Ee, ikinci bölgemizde dediğim gibi burası. Burada da aynı şekilde gördüğünüz gibi bir tane, iki tane bu alan etrafında, şu yuvarlak etrafında çıkabiliyor. Buradan da devam ediyorsunuz. Bakın mesela burada bir tane daha var. Aynen, burada bir tane daha var mesela. Gördüğünüz gibi burada da mesela tek C H'de üç adet Natanan var. Düşünün dokuz C H'den döne döne isterseniz yapabilirsiniz. İsterseniz de burada bir müddet bekleyip yaklaşık otuz kırk saniye içerisinde yenileri de çıkıyor. Gördüğünüz gibi mavi Sunk Maruni'yi attı mesela. Bunun kırmızısı çıkarsa güç eldiveni üretiminde de kullanabiliyorsunuz. Hemen şuradakini de keseyim. Bir tane belki deri sertleştiricisi alırız gelmişken. Neredesin? Şu ikisini birden alalım hemen. Ee, bunlara karanlık işliyor. Bir tık zorlanabilirsiniz belki. Yanındaki slotlar da karanlık çünkü biraz da ateş var etrafında. Ee, şu ızgara kral yengecinden basarsanız sizin için bir tık e, kolaylaştırıcı olur. E, on karanlık on karanlıktır. Benim e, on x e, geçen videodan hatırlayanlar vardır illaki. Kusursuz almıştım. Bu bayağı bir karanlık sağlıyor. Onun için ben bayağı rahat takılıyorum bunların yanında. Ya bu şekilde zaten otavadan adamlar da kusursuz on x takıyor genelde. Şimdi hemen e, spotlarımıza geçelim. Dediğim gibi bir altı yedi tane spotumuz var burada. Ben e, ilk spotumuz burası bu arada. Bayağı bir slot da var. C H aramama da gerek yok. Bazı C H'lerde biraz az oluyor slot sayısı. E, bir de yenilenme hızı bir tık yavaş oluyor. E, ben şu bizi rahatsız etmesin bir hemen şunu keseyim. Gri parlak parça at mesela. Yani hani bilmiyorum, ben daha fazla anlatmayacağım. Bundan şu kadar atıyor, şundan bu kadar atıyor diye siz izleyip görürsünüz. Ben artımı aldım. Şimdi iki, ilk iki spotumuz burası. E, eldiveni takmayı unutmuşuz, takamamışız sanırım. E, şimdi buraya geldim. Burada bir adet pelerin atıyorum. E, birinci spotumuz burası. Buraya kendimi sıkıştırıyorum. Herhangi bir şekilde buradan zıplatamıyorlar. Slotlar buraya geliyor. Yakıncı slotları içinize kadar giriyor. Burada bunları çok rahat bir şekilde kesiyorsunuz. İlk sarı parçamızı aldık. Daha ilk çekişim, ilk slotun ölüşü. Hiçbir şey toplamayacağım yerden. E, siz toplamda ne düştüğünü tek çekişte aşağı yukarı bir hesaplarsınız böyle. Sarı parlak parça da atabiliyor. Bizim serverda tanesi kırk M.
Ee, onları bir tık daha nadir atıyor ama onlardan da alıyoruz. Onu da söyleyeyim. Şöyle yere bakın siz, ister durdurur bakarsınız, ister izlerken e, hesaplarsınız artık. Ayrıca bunlardan da, bu büyücü arkadaşlardan da acayip bir e, sağlam ip drop var. Birincisi düştü. İkinci spotumuz da hemen burasının yanı. Bu arada bu süslü parça sandığından da atıyor. Mesela bunu Zodiac dokuzuncu kata çıktığımız, kırkıncı kata pardon çıktığımız zaman görmüşsünüzdür. Tüccardan bireme satın alıyoruz. Ki tüccar bulursam bireme aldığım bir şey. Bunların içinden de herhangi bir parça çıkabiliyor. İkinci spotumuz da hemen buranın öbür tarafında, çok yakın bir yer yani. Ee, benim keskinliğim kapandı. Hemen şunu açayım. Ölmeyelim. İkinci spotumuz da burası. Bir o kenarda çekiyorum, bir bu kenarda çekiyorum. Ee, bu şekilde hem e, slotların miktarını da güzel bir şekilde ayarlıyorum. Bir tane daha sarı parça attı. Şu andan zaten e, elli emi bulduk neredeyse. Yandaki sağlam iplerle, mor parçalarla, işte beyaz parçalarla, ıvırlarla, zıvırlarla. Stun yedim. Stun yiyince ölüyorsunuz arkadaşlar bu arada. Sınırsız bir çarınız olsun. Peş peşe çift stun atıp yine kesiyorlar. Ee, ben anlatmak istediğim olayın gayet açıkça anlaşıldığını düşünüyorum. Çünkü yerdeki eşyaları görüyorsunuz yani. Hani bilmiyorum, daha fazla söze gerek olmadığını düşünüyorum. E, bu tür bir durumda da şamanımı buraya park etmemin sebebi de bu. Hemen şehrime atıyorum. Şamanıma yüzükle ışınlıyorum ve farma devam ediyorum. Bu şekilde saatte e, beş altı won'a kadar erişebiliyorsunuz. İlk iki spotumuz burasıydı. Ben hemen şu yere düşürdüğüm malzemeleri de bana sövmeden siz toplayayım. Ee, ondan sonrasında diğer spotlara geçelim. Ben bu arada yavaştan sizi diğer spotu da götüreyim. Ee, oraya giderken de bir tık efsunlardan bahsedelim. Ee, diğer spot yerinde bir tık daha fazla slot var. Ee, orası daha e, zor sıkışılan bir yer. Yani kendinizi daha zor sıkıştırdığınız bir yer. Onun için hesabınız çok aşırı aşırı sağlam değilse size burayı tavsiye etmem. O tarafta daha güzel bir şekilde daha az ölerek e, kasmanız mümkün. Hemen ben şurada skill'lerimi tekrardan yakayım. Efsunlardan bahsedecektim. Efsunlarda da e, çöl canavarlarına karşı güçlü, buranın bence bilinmeyen efsunu. E, çoğu kişi, ben bu oyunda konuştuğum e, sekiz dokuz level adamlar dahil çok fazla bilen yok. Buradaki slotlara, şu özellikle, özellikle yakıncı olan slotlara çöl canavarlarına karşı güçlü efsun işliyor. Onu da birazdan ne kadar etkisi olduğunu size göstereceğim tılsımımı çıkartıp. Bu arada bir diğer spotumuz burası. Stun yedim. Bu işte slotlar yanındayken olunca pertiniz çıkıyor. Çünkü yani çok büyük miktarlarda slotlar var etrafınızda. Stun yediğiniz zaman kurtulma gibi bir şansınız pek olmuyor. Özellikle de burada etrafıma gelen slotların miktarını görüyorsunuz ki stun yediğimde direkt yattım. Şimdi bir de hiç slotları kesmediğim için tüm slotların tamamı burada. Ee, bir iki tur kestikten sonra buralar da rahatlıyor. Ee, yani hızlı hızlı doğmadıkları için siz çektiğinizde bir miktar daha doğmamış oluyor falan, o şekilde nötrlüyorsunuz. Bu arada şamanı da ufak ufak kaldırmayı unutmayın burada. Çünkü şeyler var, e, Agresif slotlar var. Agresif slotlar sürekli rahatsız ediyor şamanınızı bir yandan. Ben şuradan tekrardan e, skill'lerimi yakayım. Bir daha gidelim oraya. Çöl canavar-, canavarlarına karşı güçlünün yanında, e, tılsımınıza dünya direnci getirmeniz aşırı derecede önem taşıyor burada. Çünkü rüzgar ve toprak, e, elementinden oluşan slotlarla, e, kaplı tüm harita. Az önceki gösterdiğim boss rüzgardı. Tek karanlık olan, e, Natanan bölgelerinde bulunuyor. Onları da sadece deri sertleştirici kasmak isteyen arkadaşlar kullanacak zaten. Eğer o, onu kasma gibi bir ihtiyacınız veya isteğiniz yoksa onun için de uğraşmanıza gerek yok. Yani karanlığa da gerek yok. Ne oldu? Ha, şamana geçtim <laughs> yanlışlıkla. Burada da bir ölmeden size gösterebilirsem rahat rahat. E, aşırı fazla slot var. Bir de buradaki spot bir tık daha az dediğim gibi sıkışılıyor. Slotlar da daha az sıkışıyor. Çok daha fazla slot var. Tabii ki de aldığımız drop da buna göre değişiyor. Daha fazla drop alıyoruz. Yerdeki sağlam ip miktarı bilmiyorum kaç oldu şu an. altı yedi falan oldu. Bir kırmızı parça, bir mavi parça gördüm. Ee, onun dışında şu an göremiyorum. Yer o kadar çok dolu. Burada Vayne'iniz varsa hasarınızdan tabii bir tık kısılacak ama yani çok büyük iş görür. Yerdeki eşyaları toplamakla hiç uğraşmamış olursunuz. Bu arada büyücüler çok fazla birikiyor. Hemen yakıncı slotlarınızı kestikten sonra böyle toplu alandaki büyücüleri önceden kesip bir kendinizi rahatlatırsanız çok tatlı olur. Çünkü bir yandan da stun atmaya devam ediyorlar. Bayağı rahatsız edici bir durum. Ama yapacak bir şey yok. Bu kadar para <laughs> kazanmak isteyenler bunun, e, ceremesine de katlanacak. Bakalım şöyle bir yedi sekiz oldu falan herhalde ya bu sağlam ip miktarı. Gene tek çekişte gördüğünüz üzere bu kadar çok, e, drop alıyoruz. Hemen bir diğer, e, spotu göstereyim. O da şu şekilde hem sol tarafı hem sağ tarafı çekerek şuraya kendinizi yaslıyorsunuz. Yine stun yedim. Buraya yasladıktan sonra da aynı şekilde burada da devam ediyoruz. Yani olay tamamen kendinizi ve slotları aynı anda sıkıştırmaya çalışmak. Buradan da bir hemen keselim, drop'umuzu alalım. Bir de yan tarafı var, bir de orayı göstereyim. Ondan sonra da, e, göstereceğim şeyler, e, spotlar bitmiş olacak. Hemen burası da temizlensin. Videodayken bir sarı parlak düşse de çok tatlı olurdu. Ama düşmezse de yapacak bir şey yok. Onu saatte yaklaşık böyle iki tane falan alırsanız tatlı oluyor. Zaten iki e, sarı parlağın da fiyatı dediğim gibi bizde tanesi kırk M. seksen M'e tekabül ediyor. Çok fazla düşen bir şey değil. Onun için beklemeyin ben elli kere çektim niye düşmedi diye. Kimi zaman e, iki saat boyunca kesersiniz hiç düşmez. Kimi saatte beş tane altı tane düşer. Olaylar birazcık, e, yani olasılık muhabbeti, düşerse düşüyor, düşmezse düşmüyor ama belli bir miktar, e, burada durursanız ortalamayı böyle saatte iki civarında olduğunu göreceksiniz. Ben hemen kendimi şamanıma ışınlayayım. Diğer spotu da göstereyim. Daha fazla da videoyu uzatmadan, canınızı sıkmadan, e, bitirelim yavaştan.
Sonrasında da Batu'nun varsa sorusu sorusunu alacağım. Ee, hem sizin için de işte, e, varsa kafanıza takılan belki o soruları yöneltir. Boşu boşuna siz de sorup soru sorup beklememiş olursunuz. Bir sonraki spotumuz da şurası. E, hemen gene bu iki taraflı. Buradan çekiyoruz. E, şurada bir girinti var. Mesela buraya gittim. Hafif bir sağ yaptım. Buraya kendimi yerleştirdim. Herhangi bir şekilde sağ sol yaptığımda çıkamıyorum buradan. Bir sonraki spotumuz da burasıydı. Ee, burada bir tık daha az slot var ama sağ taraftan çekmediğim için, sağ taraftakileri kesip de geldiğim için bir tık daha az slot var. Normalde burada da acayip bir slot oluyor. E, valla anlatacak pek de bir şey yok. E, ben hiç buraları zorlamayacağım. Tekrardan bu slotları kesmeye çalışmayacağım. Hemen tekrardan şamanımı çekeyim kendimi. Ha şeyi göstereyim. Son olarak e, şöyle şamanıma tekrardan gideyim. Şu tılsımın damage farkını size göstereyim. E, bilmeyenler varsa diye. Bu arada item olarak da full artı full beceriliyle giriyorum. Herhangi bir şekilde atak itemi girmiyorum. Zümrüt veya ateş ayakkabı da kullanmıyorum. Çünkü bu slotların tamamı bana beceri hasarı vuruyor. Size şöyle göstereyim. yirmi bir K, yirmi bir buçuk, yirmi sekiz yüz, yirmi, yirmi küsür civarında vuruyoruz. Tılsımımı çıkarttığım zaman on altı, on yedi K. Arada dört K fark var. Çok absürt bir rakam. Yani bilmiyorum, tartışılmaz bir şekilde bence buranın en önemli efsunlarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Hemen şu tılsımımı takayım. Ee, benim anlatacaklarım bu kadardı. Var mı kardeşim senin soracağın bir soru, aklına takılan, anlamadığın, e, veya merak ettiğin bir soru? Onları da cevaplayayım, videoyu kapatalım.
Ee, şimdi bu slotlara rüzgar ve toprak işliyor, işlediğini söyledin. Ben ben şu an ilk kez senin videonu izliyorum.
Aynen.
Daha önceki videolarını izlemedim.
Hı hı.
Şu an senin rüzgar ve toprak değerlerin kaç mesela?
Mesela aynen, güzel bir soru. Ne kadar, kaç rüzgar yetiyor buraya? Hemen onu da göstereyim. Benim üstümdeki değerleri. Büyüye karşı direnç bu arada buranın bir diğer efsunu defansif olarak kırk, e, büyüye karşı dayanıklılığım. seksen beş rüzgarım var. Onun dışında beceri hasarına karşı koymayı da bulabilirsem onu da hemen göstereyim. Bakalım neredeydi bu? Şu anda buradan bulamadım sanırım ama. Ben size şöyle göstereyim beyler. Titan kalkanım dokuz, on beş buradan alıyorum. on beş buradan alıyorum. beş, sekiz beş buradan alıyorum. on beş buradan alıyorum. Ve bir de elmasım var. Elmasımdan da, e, kaç beş geliyor? Buradan siz bir bakın. Ben şu yere düşen eşyaları toplayayım bir yandan. Çünkü buna da bayağı bir sövenler olacaktır. Sen onlar nimet niye toplamadın diye. E, değerlerimiz bu şekildeydi. Statlarımız bu şekildeydi. Var mı başka sorun?
Ya şimdi çok akıcı ve güzel anlattığını düşünüyorum burada. Bu, bu map hakkında bir soru işareti kaldığını düşünmüyorum kimsenin hakkında ama e, başka bir videoda bir isteğim olacak şimdi senden. Başka bir videoda, başka bir video konusu olarak e, bu map'e gelmek için e, gerekli olan itemleri nasıl kasarız?
Hı hı.
Bunun hakkında bir video hazırlarsan bence çoğu arkadaşın asıl hakkındaki soru odur şu an.
Ee, şimdi şöyle, ona da şöyle söyleyeyim. Ee, bundan sonra bir tane daha video gelecek item ve simya tanıtımı olarak. Ben orada bu maplerde hangi map'te hangi itemleri taktığımı detaylı bir şekilde anlatayım. Zaten buraya özel ayrı bir çok da büyük bir item yok. Sadece şu Sis Cedid Kolyesi Yohara'nın özel bir itemi. Onun dışında buraya özel böyle hani sadece burası için kullanılan bir eşyam yok. Onları da item simya tanıtımında size ufaktan bir özet geçerim. Bu ve ikinci map'te hangi itemleri kullandığımı, hangi elementleri ne kadar, hangi oranda kullandığımı onlardan da bahsetmiş olurum o zaman.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Var mı başka abi aklıda kalan soru? Sizde eğer aklınızda varsa soru, bu soruların cevapları da sizi tatmin etmediyse, kafanıza takılan başka bir soru varsa veya başka bir merak ettiğiniz bir şey varsa, bu map'le ilgili olur, ikinci map'le ilgili olur. Herhangi bir soru varsa kafanıza takılan yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepine, hepinize yardımcı olmaya çalışacağım. Ee, onun dışında başka da söyleyeceğim, ekleyeceğim başka bir şey yok. Evet beyler, videomuz bu kadardı. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, videoların izlenme sayıları gayet güzel gidiyor. İnsanların e, bunlardan keyif alarak izlediğini ve bir şeyler öğrendiğini hissetmek daha çok daha güzel bir his yani. Ee, bu ve bunun gibi serilerin devamı gelecek. Ee, bir tane arkadaş yorumlarda yazmış doksan ve beta mapleriyle ilgili videolar çeker misin diye. Bu oyunun e, sadece kitlesinin Yohara'da olmadığını ben de farkındayım. Bu tür videolar da gelecek. Bu tür videoların ve daha farklı içerikleri e, görmek istiyorsanız takipte kalın. Hepinizi seviliyorsunuz. Hoşça kalın.
Time you cross the line.